Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben böyle bir video atmıştım. Heh, arkadaşlar işte. Şimdi mesela ben onu bu videoyu koydum ya buraya. Size bir şey göstereceğim. Bir Mert, benim arkadaşım var Mert. Şu an <laughs> adını unuttum. Evet, iki saat sonra. Dur, durun. <coughs> Mert Sağçetin böyle bir kanalı var. Bunda abone olmayı unutmayın. <coughs> Demiş ki hani Çınar kırk beş var ya. Yine reklam çıktı. Abicim. Çabuk artık reklam verme be. Hani şu Çınar kırk beş yazısı var ya. Hiçbir şey düşünmüyorum. Şuradan mesela nasıl parlattım demiş ya. Sen onu kanki şöyle yapıyorsun. Neredeydi o? Bak buradan yapıyorsun. Mesela böyle yazacaksın ya, bunu seçiyorsun. Şunu şöyle Çınar kırk beş böyle bu. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Pro yazanlar kanki paralı, ben normalleri kullanıyorum böyle. Bak bu da iyi. Bak şu çok güzel. Böyle. Böyle, bunun böyle şeyler var kardeşim. Sarı var. Mavi seçebiliyorsun buradan bakın. Maviler veriyorsan sadece. Mesela bak istersen böyle. İstemiyorsan böyle normal. Burada da pro var. Ama bunlar zaten paralı. Zaten üstünde pro yazanlar paralı ya. Burada çok renkli var. Renkli seviyorsanız. Bu şimdi dur. Heh, tamam. Bakın böyle var. Buradan böyle yapabiliyorsunuz. Atıyorum şöyle. Şunu koyduğunuz diyelim şu ismi olmadan. Bunları böyle yapıyorsunuz. Bir de mesela çıkış mı istiyorsunuz? Animasyon mu? Mesela ben şunu seçtim diyelim. Bakın böyle başlıyor. Bak şimdi. Bakın böyle başlıyor. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika kardeşim bir git. <coughs> Bir de mesela şunu şimdi bir dakika. Heh. Mesela şunu yazısını değiştirmek istiyorsanız buradan da seçebiliyorsunuz. Bakın. Yazılar böyle değişiyor.
Baloncuk var bakın. Böyle falan istediğiniz gibi adınızı böyle falan yaptır, yazdır, yazdırabiliyorsunuz. Böyle tatlı var. Tatlı böyle tatlı tatlı güzel bunlar. Mesela düşünsenize bakın. Nerede o? Bir tane vardı, ben onu görmüştüm. O çok iyiydi. Aşağılarda. Heh, bakın. Bakın çok iyi değil mi? Şöyle. Bunun gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Tamam. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Kanki senin için gösterdim. Bir de şurada şuradan da değiştirip falan biliyorsun. Animasyon falan var ya. Mükemmel şeyler yapabiliyorsunuz burada. Kendin de çizebiliyorsun. Bakın. Mesela ben çizeyim mi şimdi? <coughs> Maviyi seçtim mesela. Atıyorum bak şu an bak böyle bak. Tabii siz böyle çizerseniz kötü olabilir biraz. Bakın mesela. <laughs> Mesela ya da arkadaşlar isterseniz. Şimdi silgimizi yapıyoruz mesela. Böyle de siliyorsunuz silgiyle. The no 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 no. O zaman bir hızlandıralım şuraları. No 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 no. Arkadaşlar hızlandırma <laughs> hızlandırma böyleyse boş yerim lan, bir zor ben yaparım. Şöyle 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 silelim silelim silelim. Hızlar no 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 no. Bitti. Bak şurayı. Arkadaşlar beyazla göstereyim şunu. Çok iyi değil mi? Bak sanki böyle bir ok gidiyormuş gibi gerçek gibi. Baya böyle güzel şeyler var arkadaşlar. Onları yapabilirsiniz, hepinize gösteriyorum. Bakın desen var. Bakın desenle yazabiliyorsunuz. Böyle tatlı desenler var. Bak, aa bakın. Ne güzel değil mi bunlar? Şunlar öyle güzel desenler. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Ayna var. Ayna ne lan, ben bile bilmiyorum arkadaş. Aa evet bakın. Bak şimdi. Hiçbir şey anlamadım.
<coughs> Şimdi buna ne oldu? Ulaş yerinden. <laughs> Otomatik yazılar var bakın. Bu kendi kendine çıkıyor onu ama buradan yapıyorsunuz. Ben hiç yapmadım. Çünkü ben buna otomatik şu an bilmiyorum. Tam kanki yapıyorum şu anda. <laughs> Efektler var. Video efekti falan. Ekleyeceksiniz, burada ekleyebiliyorsunuz. O ne? Ya kardeşim. Üf! Şunun güzelliğine bak bak şimdi. Çok iyi değil mi? Efekt. Oo. Dönüyor resmen. Mesela bakın böyle yaptınız diyelim. Şunu şöyle sona kadar yapalım. <coughs> O böyle gitgelli falan oluyor. İyiymiş bu da. Ya, bakın yakınlaştırma. Burada istediğinizi siz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya böyle güzel bir yazı var. Böyle yazılar falan var. Bakın. Tıt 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 tıt. Seçmesini iki saat bekleyemeyeceğim. Böyle güzel şeyler var işte, gördüğünüz gibi çıkartma var bakın. Burada mesela Fenerbahçe var mıdır? Fenerbahçe. Fenerbahçe diyoruz ve hiçbir şey çıkmadı. Oğlum Fenerbahçe deyince şimdi şunun çıkması sence akıllıca mı? Böyle şeyler var bakın. <laughs> Dediğim gibi CapCut'ta çok fazla şey var. Filtre var bakın. Böyle. Şimdi göstereceğim. Bakın. Parıltı falan. Ha, ben düzgün kullanıyorum. <coughs> Arka planı ayarlayabiliyorsunuz. Kardeşim. Tun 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 tun. Üf. Bakın şimdi ne yapıyorum. Bakın şimdi bakın. Hop. Abicim ben ikisini de yapmak istiyordum ya. Sarı lacivert. Şimdi şunu şöyle yaptınız ya bak. Bak arkadaşlar bak. Bunu sadece Fenerlere veriyorum şu anda. Tus tus.
Neredeydi o? Heçiz. Heh. Şimdi izleyin. Vay. Normal kalemimizi alalım ve Oo, nı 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 nı. Fenerbahçe. <coughs> O kadar çirkin bir çerçeve yok. Aa, bakın şimdi bakın. Bir şey göstereceğim, çok iyi. Bak bir de burada En-Nesyri geliyor ya. Düşünsenize bakın şuradan başladığını. Tıstı tıstın tıstın dugu dugu. Bakın şimdi burada ilk Galatasaray var, sonra En-Nesyri geliyor. Sigma Boy. O animasyon. İyiymiş. Ve içinde ses. He? Aferin. Böyle işte güzel. Düşünsene öyle. <laughs> Neyse. Böyle var işte. Düzenleden de kesiyorsun, kesiyorsun. Animasyon var mesela. Bildiğiniz gibi zaten bu animasyonların bazılarını gösterdim. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.